Merhaba İpek.
Merhaba, bak ne çizeceğim.
Elini mi çiziyorsun?
Evet.
Hadi çiz bakalım.
Bak şuramı.
Tamam, şuradan çekelim hadi.
Bak.
Bakayım. Aa. Çok iri şişman bir el oldu da dört parmaklı gibi oldu İpek. Bir daha bir denesene.
Ay.
Evet. Evet, evet. İşte İpek'in eli kocaman.
Evet, ne çizeceğimi biliyorum ben.
Benimkini çizeceğim mi?
Yıldız çizeyim.
Ha, yıldız mı çizeceksin? Tamam.
Ay, yıldız çizemiyorum. Hadi de çizeyim.
Bakayım. Haydi de çiz, tamam.
Oy. İsmimi yazacağım. Beni gösterin bak. Bak.
Hadi yaz.
Bunu sola kazabilirim. Yoksa ben sola kazacağım.
Sen solaksın, evet. Harika gidiyorsun. Arkadaşlar, İpek kendi ismini yazıyor şu anda, görüyor musunuz? Bakayım. Şöyle bir gösterelim. İpek harikasın sana. Aferin.
Sonra da böyle gülücük katayım.
At bakalım gülücüğünü de.
Kapatma. Bak.
Bakayım gülücüğüne. Aa, gülücük ve İpek yazdı. Bakayım. Çok güzel oldu.
Bak.
Bakayım. Onlar ne İpek?
Üzgün.
Üzgün yaptı. Üzgün emoji.
Bir de şişko.
Baş. Şişkonu da yap. Şişko mu?
Evet, bu şişko.
<laughs>
Bak. Şimdi ne yapalım?
Ne yapalım sen söyle.
Aha. Aklıma bir şey geldi.
Aha. Hadi bakalım.
Ay bunun daha iyi. Hadi.